Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün bitmeyen kartuş sistemi yazıcımıza nasıl monte edilir bunu anlatmak istiyorum. Günlük hayatta biliyorsunuz fotokopi çıktı artık vazgeçilmez hale geldi. Her yerde kullanıyoruz. En basitinden her evde öğrencimiz var. Okuldan ödevleri falan veriliyor. Tabi ödevlerde çıktı almaları gerekiyor. Fotokopi çekmeleri gerekiyor. Ya da kendi işlerimizle ilgili fotokopi ihtiyacımız oluyor. Bunları evde yazıcımız varsa yazıcıdan çıkarıyoruz. Ya da dışarıda biliyorsunuz bugün bir fotokopi çektirmek istesek en az 50 kuruş 1 lira. Tabi maliyetleri yüksek. Çok fotokopi çekmek istersek de yüksek meblağlarda fiyatlara denk geliyor. Evde rahatlıkla istediğimiz kadar fotokopi çekebilmek için bugün bitmeyen kartuş sistemi nasıl monte edilir bunu anlatacağım. Tabi maliyet açısından düşünürsek maliyetleri çok düşük. Normal fotokopiye göre, yani evde yazıcının kartuşu çok hızlı bitebiliyor. Çok sayıda çıktı alamıyoruz kartuşla. Sürekli değiştirmek zorunda kalıyoruz. Kartuş fiyatları da malum yüksek. Onun için bitmeyen kartuş sistemi uyguluyoruz. Hem yüksek sayıda çıktı alıyoruz hem de bunu daha uygun fiyatlara getiriyoruz. İşimizde de çok kullanıyoruz. Tabi maliyetten çok rahatlığı da var bu işin. Örneğin akşam fotokopi çekmemiz gerekiyor ya da çıktı almamız gerekiyor. Dışarı çıkıp fotokopici aramıyoruz. İstediğimiz kadar evde hemen çıktı alabiliyoruz. Bunlar da bitmeyen kartuş sisteminin rahatlıkları olmuş oluyor. İnternette videolara baktım. Bu sistem nasıl monte edilir, montajı nasıl yapılır bunları araştırdım. Böyle adım adım ayrıntılı videolara rastlamadım. Onun için ben kendim uyguladım, çok memnunum. Siz de evde uygulamak isterseniz diye bu videoyu çekmek istedim. Bir tane tank sipariş ediyoruz internetten. Şunun gibi. Tank fiyatları da şu anda 30-40 liradan başlıyor. Yani en uygun maliyetli şu anda 30-40 liraya bir tank alsanız bu şekilde bir şey gönderiyorlar. Yanında da tabi aparatları var. Bunları da montaj sırasında kullanıyoruz. Bize zaten lazım olan tank ve yan tarafta gördüğünüz mürekkepler. Ben bu markayı tercih ettim. İlla bu markayı almanıza gerek yok. Bunların hepsi birer litrelik. Siyah, mavi, sarı, kırmızı renkte 4 tane 1 litrelik mürekkebimiz var. Bu mürekkepler 100 mililitre olanları da var. Yarım litre olanları da var. Bunların fiyatlarından bahsetmek istersek mesela bunların birer litre olanları şu anda internette 4 tanesini 150 lira civarında, 160 lira civarında bulabilirsiniz.
100 mililitre olanlarına baktım. Bunların fiyatları da 4 tanesi 100 mililitrenin 40 liradan falan başlıyor. Ben 3 sene önce birer litrelik almıştım. Çok fotokopi çekiyorum. Şu anda yarıya gelmedi aldığım birer litrelik mürekkepler. Yani neredeyse çeyreğini bile kullanmadım 3 senedir. 30 liraya tank alsak, 100'er mililitrelik 40 liraya da mürekkep alsak 70 lira yapar. Dışarıda 70 tane A4 fotokopi çekeceğimiz fiyata evde bir sürü fotokopi çekebiliriz. Yani çok uygun bir sistem. Şimdi bu nasıl yapılır? Nasıl monte edilir? Montaj evde kolay bir şekilde nasıl yapılır? Bunları adım adım anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi yazıcımızın altında bulunan bölmeyi açıyoruz. Zaten kartuşların sağa sola gelip gittiğini görüyorsunuz şu anda. Ortada bir yerde duracak. Burada durdu kartuşlarımız. Bu kartuşların bir tanesi renkli, bir tanesi de siyah kartuşumuz. Bunları şöyle üst taraftan bastırarak, şöyle üstlerden bastırarak şu hale getirdikten sonra direkt çekebiliyoruz. Görüyorsunuz şu anda bu renkli kartuşumuz, bu da şu çıkardığımızda siyah kartuşumuz. Şimdi kartuşlarımızın üzerindeki şuradaki şu yazılı kısımları çıkarmamız gerekiyor. Önce bunları bir çıkaralım. Şu şekilde ucundan yavaşça şöyle çekiyoruz. Şu şekilde. Bu siyah kartuşumuz. Görüyorsunuz şurada bir tane, şöyle yakından göstereyim. Şurada bir tane yuvarlak bir kısım var. Aynı şekilde renkli kartuşumuzun da yazılarını çıkaracağız buradan. Etiketini çıkarıyoruz. Evet. Renklimizi de çıkardık. Renkli kartuşumuzda gördüğünüz gibi şurada bir tane yuvarlak kısım var. Şurada da iki tane yuvarlak kısım var. Şimdi bunlar tankımızdan gelen siyah hortum, siyah tankın hortumu buraya bağlanacak. Şu kısma bağlanacak. Diğer 3 tane rengimiz sarı, kırmızı ve mavi renklerimiz ise buralara bağlayacağız. Şimdi bunların sırasını ve nasıl yapılacağını göstereceğim sizlere. Şimdi buradaki gösterdiğim şu yuvarlak yerler var ya, şuralardan şu matkap ucuyla, bu 3,5 milimlik matkap ucuyla burayı deliyoruz. Siyah kısımda burayı deliyoruz. Renkli kısımda Alt taraftaki buraları deliyoruz. Tam yerlerinden deliyoruz. Ama üst tarafın tam şu yuvarlağın olduğu yerden delmeyeceğiz. Bunun biraz sol ve alt kısmından, yani şuradan bir yerden deleceğiz bunu. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Şunun sol alt çaprazı gibi düşünebilirsiniz. Biraz sol taraftan deleceğiz. Alt taraflar normal yerlerden, üst tarafın yuvarlağının sol alt çaprazından deliyoruz. Yine siyahta sıkıntı yok. Siyahta yine şöyle yakından göstereyim. Şu yuvarlağın olduğu yerden deleceğiz. Şu matkap ucuyla, eğer elinizde matkap ucu varsa 3,5 milimlik matkap ucuyla bunu delebilirsiniz. Ben şimdi bunları deleyim. Deldikten sonra tekrar videomuza devam edelim. Evet, kartuşumuzun deliklerini deldik. Gördüğünüz gibi siyahın üzerinde bir tane delik, renklinin üzerinde 3 tane delik var ve şu en üstteki yuvarlak kısmın sol alt köşesinden deldik. Buradan delmedik ama diğerlerini yine kendi yuvarlaklarının olduğu yerlerden deldik. Şimdi mürekkeple uğraşacağımız için ben eldiven giydim, elim batmasın diye. Kartuş tankının içinde gelen aparatlardan şöyle siyahın üzerinde daha iyi görünür. Ben şuraya koyayım. Şöyle bir yuvarlak cisim var. Bunu deldiğimiz yerlere, şuralara takacağız. Şimdi bunu buraya takıyorum ben. Şu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle netleştirelim. Siyahın üstünde bir tane olacak. Diğer renkli kartuşumuzun üstünde de 3 tane. Şu 3 tane deliğe de bunlardan yapıyoruz. Şu şekilde. Burası mavi kısım. Burası sarı kısım. En üstteki de kırmızı. Renkleri şuradan anlayabilirsiniz. Bunun için deldikten sonra içindeki keçenin rengi zaten görünüyor. Mesela bunu deldikten sonra ben buranın sarı, buranın mavi, buranın da kırmızı olduğunu gördüm. İçindeki renklerden görünüyor. Eğer direkt gözle göremezseniz içine şöyle bir kürdan gibi bir şey sokarak içinde hangi rengin bulunduğunu görebilirsiniz. Benim sarı, şu kısım sarı, şurası mavi, şu kısım da kırmızı. Şimdi bunları böyle taktıktan sonra artık sistem basit. Ben ana mantığını söyleyeyim size. Tankımız var. Tankımızın ucundaki hortumun Şuradaki uç kısımlarını, buradaki tank nereden geliyorsa, mesela siyahı getirip burada siyah kısma, kırmızıyı üst kısma, sarıyı ilk kısma, maviyi de şu kısma bağlayacağız. Yani şuradaki hortumu bunların uçlarına bağlayacağız. Sonra tankımızın mürekkeplerini doldurup yazıcımız hazır hale gelecek. Bunları tabii şimdi adım adım yine göstereceğim ben size. Şimdi arkadaşlar, tankımdan gelen hortumların 4 tane ucu var. Şu en üstteki şu siyah. O yüzden ben bunu ne yapıyorum? Buradaki siyah kısma gelecek şekilde, ayarlıyorum. Tank sisteminin içinden çıkan bir tane aparatımız var. Şöyle L şeklinde bir tane aparatımızı şu şekilde bir ucunu hortumun ucuna gelecek şekilde, bunu da getirip buradan şuraya takıyoruz. Olay bu. Şu anda siyah kısmım hazır. Şimdi ne yapıyorum? Buradan gelen renkleri sırayla uzunluklarını tam buralara denk gelecek şekilde keseceğim. Yani atıyorum mesela şu ilk baştaki kısım sarıysa sarının ucunu tam buraya gelecek şekilde keseceğim. Burası mavi ise maviyi keseceğim. Kırmızıyı da tam kırmızıya göre boylarını şunları ayarlayacağım. Siyah uzun kalıyor. Diğerlerini de buradaki deliklere göre ayarlıyorsunuz. Şimdi hortumları ayarladık. İlk baştaki siyahtan gelen, tankın siyah kısmından gelen hortumu buraya bağladık. Kırmızı kısmından gelen hortumu buraya bağladık. Sarı kısmından gelen ve mavi kısmından gelen hortumları bağladık. Burada önemli olan hortumun boyları. Mesela siyah kısım ta buraya kadar uzandığı için uzun olacak. Atıyorum mesela sarı kısım mavi kısımdan biraz daha kısa olacak. Siz artık bunları buradaki duruma göre, boylarına göre ayarlayacaksınız. Kırmızının boyunu bu kadar, sarıyı ve maviyi bu şekilde gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları şuradaki yerlerine yerleştiriyoruz. Şimdi kartuşlarımızı yerine yerleştirdik. Şurada gördüğünüz gibi kartuşları yerine yerleştirdik. Ama şimdi bu kapağın kapanması için şurada görüyorsunuz. Şu köşede bir sıkışma oluyor. Onun için kapağın tam şuradaki küçük bir kısmından çentik açmamız gerekiyor. Şimdi şöyle göstereyim hafifçe. Tam şu kısımdan, uç kısmından bir çentik açacağız. Ben çentiğimi açayım. Tekrar videoyu durduruyorum şimdi. Çentiği açtıktan sonra devam edeceğim.
Arkadaşlar şimdi az önce söylediğim gibi şuradaki kapağımızın köşesinden bir çentik attık. Kestiğimiz kısım sadece şu kadarlık bir kısım. Şuradan görüyorsunuz köşeden. Orada sadece hortum geçecek kadar küçük bir kısım çentik attık. Bir de bunları yaptıktan sonra ben şuradan alttan iki tane delik deldim. Bunu niye yaptık? İçeride hortum boşta kalmasın, buraları sıkışmasın diye şuradan cırt kelepçe ile iki tane sadece küçük bir delikle buradan cırt kelepçeyle bunları sabitledim. Ve içerideki kartuşlarımızın rahatça hareket edebilmesi için şurada da boşluk bıraktım. Görüyorsunuz şu boşluğu. Bu boşluk buradaki kartuşlar sağa sola hareket ederken sola gittiğinde buraya yetecek kadar, sağa gittiğinde de bu tarafa gittiğinde de şu hortum tamamen gidip gelmesine engel olmayacak şekilde sabit şekilde bırakıyoruz. Şimdi ne yaptık? Sistemimiz çok basit. Şöyle göstereyim. Buradaki tankımızdan gelen hortum bu şekilde geliyor. Buradan kapağımızdan içeri girmesi için küçük bir çentik açtık. Burada içeride boşta kalmaması için hortumumuzun iki tane delik açıp buradan cırt kelepçeyle bunları kelepçeledik. Daha sonra az önce anlattığımız gibi siyah kartuşumuz ve renkli kartuşumuza bir tanesini buraya, üç tanesini buraya olmak üzere hortumlarımızı bağladık. Şu anda sistemimiz hazır. Şöyle göstereyim ben size. Buradan bunu rahatça kapatabiliyoruz. Şöyle. Sesi duydunuz. Kartuşlar sağa sola hareket edebiliyor. Şu anda yazıcımız hazır. Sadece kartuşlarımızı yani mürekkeplerimizi tankımızın içine doldurup kullanıma hazır hale getireceğiz. Mürekkeplerimizi tanka dolduruyoruz. Tankın üzerindeki gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane boşluğumuz var. Buradaki ilk boşluğumuz mavi, sarı, kırmızı ve siyah olarak mürekkeplerimizi dolduracağız. İlk boşluğumuzdan buradan mürekkebimizi açtıktan sonra şu kısım kapalı. Bunu da açıyoruz. Mürekkebimi açtım. Şimdi buradan şu şekilde şırıngamla çekiyorum. Çektiğim şırıngamı ilk baştaki boşluktan mavi tanka boşaltıyorum. Tabi bu birkaç kere tekrar edecek. Kutumdan çektim, şişemden. Aynı şekilde getirip tankın mavi kısmına ekliyorum. Daha sonra mavi doldurup sarı, kırmızı ve siyahı da bu şekilde doldurmuş olacağız. Ben bunları şimdi hepsini doldurup tekrar videomu devam ediyorum.
Şimdi mürekkeplerimizi doldurduk. Görüyorsunuz mavi, sarı, kırmızı ve siyah mürekkebimiz. Tanklarımızın ağzındaki delikler de şu şekilde buralardan doldurduk. Dolumumuzu yaptık. Şimdi mavi tankımızı şu şekilde bir tıkacımız var. Bununla kapatıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra sarı kısma şunu takıyoruz. Bunlar mürekkebin dökülmemesi için. Sonra kırmızıyı ve en sonda siyah tıkacımızı buraya kapatıyoruz. Şimdi şurada küçük delikler var. Bu küçük deliklere de isterseniz bunu bir yerden bir yere taşırken buradan şu şekilde kapatabilirsiniz. Hiçbir şekilde dökülme yapmaz. Ama biz fotokopi falan çekerken bunun ağzını açık bırakmalıyız. Hatta şöyle küçük bir tane de hava alması için bir aparat var. Şu şekilde göstereyim. Bu aparatı da buraya takabiliriz. Buraya taktığımız zaman hem dökülme yapmaz hem de fotokopi çekerken hava almasını sağlar. Mürekkebin içine çekmesini sağlar. Arkadaşlar bitmeyen kartuş sistemimiz hazır. Tankımız içine mürekkepleri doldurduk. Buradan hortumlarımız geliyor. Çentik attığımız yerden hortumumuz giriyor. İçeride biliyorsunuz iki tane kartuşumuz var. Oraya bağlanıyor. Her şeyini hazırladık. A4 kağıdımızı koyduk. Bilgisayarımıza bağladık. Şimdi birkaç tane manzara resmi çıkaracağım. Hem çıktının kalitesine bakalım, hem de olmuş mu bir deneyelim. Öncelikle şu papatya resmi. Çıkaralım bunu. Yazdıralım. Yazdır diyoruz. Bu arada o yazdırırken şunu da söyleyeyim. Yani bitmeyen kartuş sistemi hiç bitmiyor diye bir şey yok. Tabii ki yazdırmayı başlat diyoruz. Tabii ki bitiyor. Bittikçe bittikçe biz mürekkebini ekliyoruz. Ama mürekkebi o kadar az kullanıyor ki yani ne zaman eklediğinizi bile unutursunuz. Şu anda resmimiz çıkıyor. Ben 3 tane resim ayarladım. Bunları bir çıkaralım. Kalitesine bakalım. Renkleri nasıl karıştırıyor bunlara bakalım. Bunu da yazdıralım.
Genellikle karışık renklerden seçmeye çalıştım fotoğrafları. Farklı renklerden seçtim. Her rengin tonuna bakalım. Ne kadar karıştırabiliyor. Çünkü biliyorsunuz 3 tane renk ekledik, 4 tane renk ekledik. Siyah, kırmızı, sarı ve mavi renkleri ekledik. Bu renkleri karıştırıp bütün renkleri elde etmesi lazım. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde, yani gayet başarılı. Ekranda biraz daha net görünüyor ama fotokopi olduğu için A4'ün üzerinde tabii ki ekranda biraz daha pikseller daha net olduğu için, ama gerçekten bütün renkler var. Yine bilgisayardaki gibi önler net, arkalar biraz daha bulanık şekildeydi. Fotoğrafın aslı da öyleydi zaten. Bizim için önemli olan buradaki renkleri karıştırması. Gayet başarılı bence. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.